EcuFast'ten merhaba arkadaşlar. Aracımız 2021-2022 olacak. Caddy. Aracımızda kapalı özellikleri açtık. Kadranı değiştirebiliyoruz. Açtığımız özellikleri gösterelim size. Kadranı değiştirebiliyoruz. Farklı kadranlar. Burada torku görebilme. Böyle bir kadranımız var. Direksiyon dönüş açısını görme, offroad modu dediğimiz. Kadran hızımızı 300 olarak ayarlama. Aynı zamanda ambiyans aydınlatmamızı da farklı renklerde ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde 7 farklı ton. Aracımıza aynı zamanda yaptığımız işlemlerden bir tanesi de YouTube'dan, Digiturk'ten, Netflix'ten video film izleyebilme. CarPlay olan araçların tamamında şu gördüğünüz Android Box sayesinde ambalajı burada. YouTube, Digiturk, Netflix izleyebiliyorsunuz. Bunu aşağı indirelim. İnternetle çalışan bir cihaz. Cep telefonunuzun internetini bu cihaza verdiğimizde nerede olursanız olun çalışıyor. Gördüğünüz gibi YouTube, Digiturk, beIN Connect, Exxen, Canlı TV izlenebilir. Reklamı atlayalım. Bu şekilde çalışan bir sistem.
Yanmadı gülüşlerim, unutmadım
Misafirimize hayırlı olsun, güzel günlerde kullansın. Bu tür işlemler için siz de bizimle irtibata geçebilirsiniz. EcuFast Gaziantep 543 356 93 51. Hoşça kalın.
Yanmadın mı?